Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Batman nereye bağlı sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. 1990 yılına kadar Siirt iline bağlı olan Batman 16 Mayıs 1990 tarihi ve 3647 sayılı kanunla Beşiri, Kozluk ve Sason ilçeleri Siirt'ten Hasankeyf ve Gercüş ilçeleri Mardin'e alınıp merkeze bağlanarak Türkiye'nin 72. ili olmuştur. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.